Evet arkadaşlar, kuşlara pazı yediriyoruz. Gördüğünüz gibi böyle yapraklı şekilde koparıyoruz yaprağından. Pazıyı kuşlar çok seviyor. Bazı postacı arkadaşlar tavsiye etmiyor böyle. Diyor ki yarış yaptığı zaman dört yüz beş yüz kilometre yarış yaptığı zaman sen bunu buna alıştırdığın zaman yolda yerine geldiği zaman kuş ot arıyor yolda. Ot yiyor. O yüzden diyor yani iyi bir şey değil posta kuşu için. Ama ben bu kuşları yediriyorum. Çok da faydasını görüyorum arkadaşlar. Yani pazının gerçekten faydasını, taşın, suyun e, faydasını gördüğüm kuşlar hasta olmuyor. Çok tavsiye ediyorum. Yeşillik atın arkadaşlar. Kuşlara yeşillik atın. Kuşlar bak çok seviyor. Hepsi yiyor hemen hemen. Çok da sağlıklı oluyor kuşlar. Siz de böyle tavsiyeleriniz varsa yazın yorumlarda. Biz de bilelim ne yapıyorsunuz. Yeşillik ne yediriyorsunuz? Farklı bir şey var mı? Semizotu diyorlar. Semizotu da veriyoruz bulunca. Evet. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden teşekkürler. Hayat paylaştıkça güzeldir diyorum. Saygılar.